Sabah sesine eyle koyunu eyle, eyle koyun. Sabah sesine eyle koyunu eyle. Al beni kucağına, al beni çoban eyle. Sabahtan kalkmış mıyım, kürkümü giymiş miyim? Ben sevdim al benler.
Yeni bir parça, yeni bir beste yapmış. Ha, devam.
Niye ben ölmüş müyüm? Ne dedim de darıldın? Bu benim sözlerime. Havas öttüm ölüyüm. Meşrem gözlerime, meşrem gözlerime.
Tövbe estağfurullah.
Dile saklı dile. Bir öpücük bir nazım verdin beni kız bile, verdin beni. Bu kaydı biz yeni çıkardık Kenan abi.
Ya bu yollar, bu yollar, bu yolların nimesi, Rafana ata benziyor, yarımı yürümesi. Rafana ata benziyor, yarımı yürümesi. Kulağında küpesi, odur yarın cilvesi.
Odur yarın cilvesi,
Kulağında küpesi, odur yarın cilvesi.
odur yarın cilvesi.
İşeli Kenan abi, yok ki bunun ötesi.
Buna bir de sesi.
Ah dağlar, ah lan ah.
Bu gayda aslında çok güzel bir gaydadır.
Müdür, makine belinde bak.
He, gördüm onu.
Kim olacak makine?
Solana o.
Taflan yaprağını da bir söylesene.
Bu gaydı
Yalan yalan yerlere, yalan yalan yerlere, seni alırım dersin sanırım.
tam oturttuk gaydi.
Çıktım sisin altına,
Hup!
bir taflan yaprağım yesin.
Taflan yaprağı yesin. Oh.
Seni gördüğüm zaman
Kaçtı ama.
Çıkıp gidiyor canım. Nasıl terk ettin beni, benim canım dumanım, benim canım.
Başka ne gitarım vardı?
Beni nasıl terk ettin, benim canım dumanım, benim canım.
Biraz sonra sesini duyunca karar verirsin. Ama müdürüme bir şey demedin ha.
Bu aslında
Dedi dedi daha ne desin, daha ne desin.
Kenan abi, bu gayda çok eski bir gayda.
Allah razı olsun, sağ ol.
Biliyorum. Her yerde adım var.
Çok eski gayda Recep. Bu gaydaya çok ağlayanlar oldu.
Kovala şunları.
Bahçelerde baldıran var mı yani?
Ben ne yapacağım?
Bahçelerde baldıran, gül dalını solduran da gül dalını.
O bizim kirmi değil ya. Şşt. Hadi. Kirmi değil.
Var mıdır benim gibi yarı elden aldıran yarı elden?
Yok. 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 Bak müdür de onu değil.
Abi fakirlik var ha, yedi bak beni yedi. O sene de çözülmez ha bu uşağın derdi. Ya bu fakirlik var ya.
Hayırdır?
Bak yedi beni yedi.
Ne oldu, ayağını mı kırdı? Ne oldu, geri mi kaldı?
Öptüm yanağını da sakın karartma dedi.
Çorta mı takıldı çorta? Çorta mı takıldı, hayırdır?
Sakın deme.
Niye öyle kucağına götürüyorsun?
En hastalığı gibi şey oldun herhalde.
He.
Bazı yere takılıp kalıyor da onun için.
Geldim okunacağım, geldin okunacağım da bu canan ocağıma.
He. Gel bir şeyler ye, gidecek mi? Geçen sene de seninle arkada muhabbet ettik, hatırladın mı? Bir şey yer misin?
Dişledim
Yersen gel.
Yok sağ ol.
ileri, sakın deme kocanadın, sakın deme.
Acı sıkıntı çektiklerimiz ya.
He. İyi bakalım.
Domuzun kızı seni koydun ah beni derde. Baksana Kenan'a bir de hani eski günümüzde nerede abi, nerede, nerede abi?
Çok güzel yere değindin. Çok güzel yere değindin.
Of be.
Hey hey!
Ey Allahsız kitapsız da sana diyorum sana. Ey gidi Kenan abi de nerede kambara? Hani ya kambara ya. Bana yaptıklarını unutamam ebedi. Çok yaraladı beni rahmetli Aslan abi. Hani ya Aslan abi o ya.
Remzi dede, Aslan abi aynı.
Ya vallahi billahi da ben kurbanım bak size. İncitmeyin kimseyi de sıra geldi bak bize. Sıralar geldi bize, ey gidi Kenan abi, sıralar geldi bize o ya.
Hey gidersin abi.
Yağmur yağıyor yağmurda biz kaldık kocuğa. Bak muhteremler gitti, kaldık çoluk çocuğa. Kaldık çoluk çocuğa.
He.
Söyledim Türkiye, anlayanlar uyanlar. Altının diğerinden tabi sarraflar anlar, tabi sarraflar anlar.